Şu anda Binap Tarım ailesi olarak otuz dönümlük bir arazide topraksız tarım e, yapıyoruz ve şu anda tek çeşit yalnızca domates, salkım domatesi yapıyoruz. Salkım domates bir Hollanda çeşidi. Hollanda'dan almış olduğumuz e, tohumları Antalya'daki fidanlıklarımızda viyoller içerisinde e, çimlendirdikten sonra fidan şeklinde dikim döneminde dikimini gerçekleştiriyoruz. Dikim döneminden sonra altmış ile doksan günlük bir hasada gelme süresi var. Bundan sonra e, ürünün gelişmesine göre sürekli olarak bir hasat döngümüz var. Söküm zamanına göre. Topraksız tarım olduğu için yılın e, neredeyse on ayı tamamen e, ürün elde edebiliyoruz. E, hasattan sonra bir yatırma işlemimiz var. Yukarıdan e, iplerle bağlı tepe sürgünleri vurulmadığı sürece e, boyları uzayıp gidiyor. Onları yatırarak, yatırdıktan sonra yapraklarını alıp kızartmalarını sağlayarak ürünü sürekli bir e, hasata hazırlayacak şekilde işlemlerden geçiriyoruz.
Topraksız tarım zaten adı üzerinde toprağın olmaması gereken ya belirli sularda veya bizim şu an burada serada gördüğümüz gibi kokopit yani Hindistan cevizi kabuğu ve bitki besin elementleri, yani bitkiyi destekleyecek besin maddeleri, bitkinin büyümesini sağlayan, gelişimini sağlayan besin maddelerinin bir araya getirilerek fidelerin içerisine yerleştirip maksat köklerini tutturmak amacıyla bir araya getirilip bir araya getirilip yetişmesini sağlayan, toprağa da benzeyen, görmüş olduğunuz gibi toprağa, toprağa benzeyen bir madde diyelim. Şu an günümüzdeki çiftçilerin e, uygulamış olduğu topraklı tarımı da düşünürsek, normal şartlarda herhangi bir ürün olarak düşünelim. Her yıl üst üste ektiği üründen dolayı toprağın verimi düşmektedir. Biz kısmen tüketici olarak bunu bilmesek de en büyük sıkıntılardan biri budur. Toprağın veriminin düşmesi, ürün daha verimli bir ürünün yetişmemesi demektir. Topraklı tarımda sürekli besin elementleri bitki tarafından tüketilince herhangi bir verim olmayacak. Bu üçüncü ve dördüncü yılda bu durum tekrara düştüğü müddetçe toprağın verimi de azalacak. Toprak kendini de gösteremeyecek. İstediğimiz gibi verim elde edemeyeceğiz yetiştirilen üründen. Ama topraksız tarımda bu söz konusu değil. Zaten dediğim gibi az önce Hindistan cevizi kabuğu ve bitki besin elementlerini biz oluşturuyoruz. Toprağa gereksinim duymuyoruz, duymamaktayız. İkincisi su tüketimi. En önemli konularımızdan biri bu. Şu an dünya genelinde zaten bir su sıkıntısı yaşanmakta. Kuraklık söz konusu. Bunları ele alarak düşündüğümüz zaman topraksız tarımda su daha az tüketilmektedir. Yani yaklaşık olarak dörtte biri kadar. Daha az alandan daha çok ürün elde edebiliyoruz. Topraklı tarımda aynı şey söz konusu değil. Daha az alandan daha yüksek ekonomik gelir elde edebiliyoruz. Çiftçilerimize veya çalışmak isteyenlere ek gelir kaynağı sunabiliyoruz.
Yaklaşık olarak yirmi beş kişi zaten çevre yakın iller, e, çevre yakın köylerden gelmekte. Birçoğu da bayan, onu özellikle üstüne bastırarak söylüyorum. Bayanların çalışmasını hep destekliyorum. Kendi gelir kaynaklarını kendileri elde ediyorlar. Bildikleri bir konu. Gayet güzel bir şekilde de, e, işlerini başarılı bir şekilde de, e, devam ettirebiliyorlar. Yani yaş konusuna baktığımızda yirmi beş yaşındaki genç bir kızımız da var. elli altmış yaşındaki bir ablamız da var. Çok rahatlıkla yapıyor. Yaparken de çok zevk alıyor. Sonuçta çiftçi, köylü, toprakla, sebzeyle, meyveyle bu sa-, bu şekilde iç içe olduğu için onun için de büyük bir zevk yani.